Arkadaşlar bizim neyimiz var? Belimiz elli iki giyiyor ama basenimiz elli dört elli altı tekamül ediyor. Çünkü belimiz ince, basenimiz bayağı geniş. Biz onu elli iki beden olarak ama dediğim gibi belimiz elli iki giyiyor ama basenimiz elli dört elli altıya tekamül ediyor dedik. Şimdi kumaşımız bizim e, riklalı, bakın riklalı pamuk saten. Pardon, riklalı pamuk keten. Pamuk saten demeyeyim, pamuk keten bakın arkadaşlar. Bunda benim ne var? Yön var. Parlaklığı ters yüz yaptığım zaman bir tarafı mat, şöyle baktığınız zaman görünüyor. Bir tarafı mat, bana burası koyu, burası açık geliyor. Onun için hep aynı yönü kullanacağız. Şimdi gelelim ölçülerimizi hesaplayarak kesmeye. Şöyle bir kontrol ediyoruz. Her tarafı eşit olması lazım. Eğrilik olmaması lazım. Kumaşta dönme yapmaması lazım. Bunlar bizim için e, çok önemli. Ön keserken düz boy ipliğini takip edersek arka zaten kendiliğinden ayarlayabiliyoruz. Kumaşımızı çok güzel ayarlamamız gerekiyor. Şimdi paçamız çok geniş değil aslında. Ama e, biz yine de yönümüzü hep yukarıya vereceğiz bakın. Yönümüzü hep yukarıya vereceğiz. Çünkü belimizi buraya koyup da kestiğimiz zaman arkamızın paçasını burada rahatlıkla verebiliriz. Şurada benim kumaşım düz. Onu bir ayarını yapalım. Eğriliği varsa düzeltelim. Burada benim beş santim bir paça boyumuzu ayarlayalım. Çünkü beli yukarıya alacağız. Ondan sonra ölçümüzü yapıyoruz. beş. Bu kumaşta yön olduğu için arkadaşlar. Yön olmasaydı normal beli buraya koyardım. Çizerdim, onu çevirirdim, arkasını yerleştirirdim. Ama kumaşta yön, yön olduğu için, <clears throat> pardon, kumaşta yön olduğu için paçayı kumaş ucuna yerleştiriyorum. Şimdi benim pantolonumun bitmiş boyu kaçtı? yüz dörttü. Bakın yüz dördü buraya yerleştiriyorum. Katlama payını verdim ama. yüz dördü buraya yerleştirdim. Kemer koyacağımız için ikiye atıyoruz. Adi şüklüğümüz kaçtı bizim? otuz birdi. Doğru mu? Diz boyumuz kaçtı? elli altıydı. Aynı tekniği buradan da yapıyoruz. Bakın yüz dördü koyuyoruz.
elli altı, otuz bir, kemere atarak buradan işaretliyoruz. Şimdi yatay çizgilerimizi mutlaka almamız gerekiyor. Bu pantolon da olmazsa olmazı. Yüzde yüz bu yatay çizgilerimizi almamız gerekiyor. Şimdi ilk önce biz basen hesaplayarak pantolonumuzun genişliğini, dizini ona göre ayarlayacağız. Basenimizi dörde bölüp ikisini alıyoruz, şey birini alıyoruz. elli bedenden sonrakine A çıkıklığını beş ya da altı veriyoruz. Çünkü göbek var. A kısmını ne kadar çok güzelce içeriye girerse burada yığılma yapmaz. Şimdi basenimiz yüz otuz sekiz, altmış dört, pardon yüz otuz sekiz, yetmiş olsa otuz beş, dörtte biri otuz dört oluyor. altmış sekizin yarısı otuz dört oluyor. otuz dört, otuz dört buçuk elbise ama kumaş reklalı ben yarım santimini almıyorum. otuz dört, otuz dörde kaç ekliyorum? beş ekliyorum. Ne oluyor? otuz dokuz. Bakın şu kenara atıyorum. Bu kenar benim işime yaramaz. Anladın mı? otuz dokuzu buradan bir alıyorum. Şimdi ee, arkadaşlar burada kendi ölçülerinizi aldıktan sonra şuradaki artılarımızı, eksilerimizi siz üstüne koyarak çizerseniz aynı pantolonu çizmiş olursunuz bakın. Basenimizin dörtte birini alıyoruz. elli bedenden sonrakilere beş ya da altı santim A çıkıntısını veriyoruz. Biz normalde beş veriyorduk. Ama dediğim gibi göbek, bacak arası genişliği hani dört santimi kaldırmıyor. O yüzden beş santim veriyorum. Dediğim gibi kendi basen ölçülerinizi alıp bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bakın beş santimini attım. Mezurumu hiç kaldırmadan kaçtı benim? otuz dokuz. Kaç geliyor? on dört şey, otuz dokuz.
On dokuz.
on dokuz buçuk oluyor bakın. on dokuz buçuk orta. Yani bu düz boy ipliği. Yanılmıyorsam öyle.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Hı. Şimdi şu ortayı işaretledikten sonra şu kenardan burası kaç santim gelip kalıyor? Bakın şu kenardan kaç geliyor? yirmi. yirmiyi tam buradan atıyorum. Yani niye burayı böyle alıyorsunuz diye şey yapmayın. Bu bizim düz boy ipliğimizi hesaplamamız var. Yine aynı şekilde koyuyorum yirmi santimi buradan ayarlıyorum. Bunlar benim için çok önemli püf noktaları. Buraları aldık. Şimdi orta işaretimizi, düz boy ipliğimizi bir çiziyoruz.
Kaydırmadan aynı şekilde geliyorum. Ha, normalde ben bunu beyaz taşla çizerdim ama paylaşacağım için herkes daha net alsın diye mavi çizgi taşıyla çiziyorum. Şimdi ben ağımı, yani basenimi, ağ çıkıntımı ayarladım. Dizimiz kaçtı arkadaşlar? elli sekiz, altmış olsa otuz, yirmi dokuz geliyor. on dört buçuk, on dört buçuk diz genişliğimi buradan ayarlıyorum. Bakın. Evet, on dört buçuk, on dört buçuk diz genişliğimi buradan ayarlıyorum. Şey yirmi dokuz. Tamam mı? Bak on dört buçuk.
Evet.
Pardon, on üç buçuk aldım oradan.
On üç buçuk oldu hocam.
Evet, evet, ters yerleştirdim.
Evet.
Ters yerleştirdim. Kusura bakmayın. yirmi dokuz önceki ayarım. Paçamız kaçmış arkadaşlar? kırk dört, yirmi iki, on bir, on bir.
Yirmi.
Yani geniş bedene göre bu bir neymiş? Klasik pantolon kesimi.
Hocam normal değil mi?
Geniş bedeni.
Dar değil.
Hayır, normal. Şimdi gelelim belimize arkadaşlar. Dediğim gibi belimiz bizim çok ince. Bu kenardan içeriye iki, iki buçuk santim giriyorum. Çok fazla giremem. Belimiz yüz dört, elli iki, yirmi altı. bir santim dikiş payı, iki santim de pes payı veriyoruz. O zaman belimiz kaça geliyor? yirmi dokuz. yirmi dokuzu buradan işaretliyorum bakın. Artı bizim neyimiz vardı arkadaşlar? Fermuar kapak payımız. dört santim de fermuar kapak payını ekliyorum. Buraya kadar anladık mı?
Evet hocam.
Ha. Şimdi benim bu işaretlediğim beş basenimin tam genişliği ama basenimizi verdikten sonra orta işaretini artı beşimize de ya da dördümüzü verdikten sonra mezroyu kaldırmadan bakın basenimizi dörtte birini alıyoruz. Beşini ekliyoruz. Dediğim gibi bu elli bedenden sonrakine beş santim ekliyoruz. Bakın mezromu hiç kaldırmadan ortaya öyle buluyorum. Şimdi önümüzü normal bel genişliğimize göre çiziyoruz. Çıktığımız ağ çıkıntımızla da kapak payını çiziyoruz. Bakın verdiğimiz dört santimi. Şuradan içeriye bakın. Şöyle bir yetmiş beş ya da bir santim kadar girdikten sonra şu mesafeyi şu şekilde A oyuntumuzu bu şekilde verebiliriz.
Bakın. Görünüyor mu? Ha. Buradan da ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurayı zaten kesip çıkartacağız. Buralar kalıyor. Gelelim aşağıya çizmeye. Diz, basen, düz cetvel. Diz, paça, düz cetvel. Aynı iç paça da aynı arkadaşlar. Bakın düz cetvel. Diğer taraflarını ne yapıyoruz arkadaşlar? Ha, şunu da hatırlatayım. Kumaşımız esnek, belki bize sorun çıkartmayabilir ama farz edin ki hiç esnemiyor kumaş. beş santim yukarısını, aslında ben bu şekilde hiç çalışmıyorum ama göz kararı yapıyorum. beş santim nereye geliyor? Buraya. Bakın şurayı bir ölçüyorum. Kaç geliyor arkadaşlar? yirmi üç. yirmi üç. Burası on bir buçuk, on bir buçuk ne yapıyor? Yarımşar santim dışa kayıyor. Dediğim gibi ben buraları hiç ölçmüyorum. Direktman ne diyorum? Arkadaşlar burayı keserken bu şekilde kesin. Katladığımız zaman paçada çekme olmaz. Şimdi ön ağımızı dizle ağ kısmını çizerken bu şekilde koyuyorum. Bakın arkadaşlar. Çıkarttığım beş santimle birleştiriyorum. Bakın. Bu kısmını da belden yukarıya, şey basenden yukarıya koyuyorum. Eğer ki basenimde hafif bir potluk oluyorsa o düzeltmeyi de göstereceğim. Bu da benim pantolonun ön kısmı. Şimdi şurada bir kabarma olacak. yüzde doksan dokuz bazı şeylerimizde çıkıyor. Bunu da şu cetveli koyuyorum bakın arkadaşlar, rigamı. Burada ortalama bir yarım santim kadar oynama yapıyor. Bakın. Bunu buradan, yani şuradaki bombe şişme olmayacak.
Bombe olma, evet.
Bunu bir ayarlıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Bunda arkadaşlar bakın. Tutuyoruz. Bunda arkadaşlar bizim hiç dikiş payımız yok. Nasıl çizmişsek öyle keseceğiz. Kestikten sonra buraya çıt. Çıt, ince makasın ucuyla çıt, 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 çıt. Bunları kestikten sonra bu çıtları atarsak pantolonun yanlarda ya da iç ağlarda birleştirirken hata yapmayız. Bombe olmaz, sarkma olmaz, şişme olmaz, birbirine yedirme ya da mola olmaz. Çok güzel bir dikiş olur. Anlaşıldı mı? Peki.
Arkadaşlar kumaşımızı kestik. Dediğimiz gibi hep aynı yöne olacağı için bizim ok işaretlerimiz hep yukarıda. Aynı yöne olacağı için ne yapıyorum? Kumaşımı kendime çevirdim. Bakın. Bu şekilde sürekli yan taraf kendinizde olursa yerleştirirken ilk kesimde de aynı. Hep yan taraf kendinizde olursa ağ çıkıntıyı rahatlıkla çizme şansımız ya da kolaylığımız olur. Şimdi burada bana sadece bel yüksekliği dört santim kaldıktan sonra bu mesafeyi ayarlayabilirim arkadaşlar. Bizim önde de dediğim gibi düz boy ipliği bizde şart. Nasıl şart? Kumaşımız giydiğimiz zaman kıyafetimiz paçalar, dikişler dönme yapmasın. Şimdi ilk önce basenden başlayalım. Şurası bana iki buçuk, üç kalsın. Burası da yetiyor. Hani kumaşımıza çok süre vermiş olmayalım. Burası kaç geliyor arkadaşım? yirmi iki buçuk. Buranın da yirmi iki buçuk olması gerekiyor. Burası da aynı şekilde. Bak her tarafı yirmi iki buçuk oluyor. Ölçmedim ama göz kararı beni yanıltmıyor her zamanki gibi. Çok az bir şey. Burayı yarım santim çekeceğiz. Her tarafı eşit olsun. Bakın arkadaşlar hep yirmi iki buçuk. Kaydıramayız daha fazla. Yarım santim daha fazlalık olmasın arkadaşlar. Tam yirmi iki buçuk bakın. Şu düz boy ipliği önde de arkada da şart. Bunları yaptıktan sonra zaten diğerleri bunda bizim hepsi tek tek çıkıyor ortaya. Yine aynı şekilde yatay çizgilerimizi alıyoruz. Sadece ortayı çizmeden şu yan taraflara çıkıntılarımızı veriyoruz. Bakın. Aynı şekilde. Çünkü çıt atacağız bunlara. Bir milim daha hata yapmasın. Şimdi biz ne yapıyorduk? Paçada iki, içte dışta ikişer santim veriyorduk. Dediğim gibi ben mezro tutmuyordum. Göz kararı iki veriyordum ama size ölçümü yapın. Burası iki buçuk üç alıyorsak burayı da iki buçuk üç alıyoruz. Ha, kumaşımız yetmiyor bize iki anca yetiyorsa iki de kullanabiliriz. Burayı da iki buçuk üç alıyorum. Burayı da aynı şekilde iki buçuk üç alıyorum. Bu mesafenin Dizle paçaya orantısı biraz daha fazla olduğu için duruşu pantolonda çok güzel oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani burayı ne kadar fazla alırsak arka A kısmımız çizerken içeriye girdiği için burayı çok güzel topluyor. Şimdi basenimiz kaç dedik arkadaş? yüz otuz sekiz, altmış dokuz, altmış sekiz olsa otuz dört, otuz dört buçuktu. Biz yarım santimini almadık. Niye? Kumaşımız çok riskli alır. Buradan tutuyorum. Bakın. otuz dördü, bakın iki üç santim çıktığım yerden otuz dördü buradan tutuyorum. Bakın arkayı ön taraftan kaldırıyorum. Arkayı tam mezromun hizasından işaretliyorum. Bakın. Çıktım üç santimle ya da iki buçuk, üç, kaç santim çıktıysanız ölçünüz buraya koyup arka taraftan bunu işaretliyorsunuz. Anlaşıldı mı? Gelelim belimize. Belimiz elli iki idi. Yarısı yirmi altı. Biz öndeki verdiğimiz pensi arkada kullanıyoruz. elli iki idi. Pardon. yirmi altı idi. Arka dikişi önde üç verdik, arkada bir veriyoruz. Kaç yapıyoruz? yirmi altı, yirmi yediden yapıyoruz bakın. Biz her zaman için emniyet payını veriyoruz arkadaşlar. Hani dar gelir veyahut da ileride kilo alırız, açmak zorunda kalırız. Kumaşımız kaliteli, yani ziyan olmasın. Çöpe atmayalım, dar geldi diye vermeyelim. dört santimde emniyet payını biz veriyoruz. Dikerken tabii buradan dikiyoruz. Baktık dar geldi, birazcık açıyoruz. Ama bir santim dikiş payı verip de kestiğimiz zaman, dar geldiği zaman onu açamaz. Ya yanlardan aksesuar koyacağız ya da birine vereceğiz. dört santimde neyimiz var bizim? yüzde yüz bel yüksekliğimiz var. Bu bel yüksekliği olmadan pantolon ya da şort dikimi olmaz. Pijama dikimi olmaz arkadaşlar. Arkada mutlaka bu dört santimlik payın yüksekliğin olması lazım. Bunları aldık, çizdik. Burada verdiğim iki santim, dizdeki verdiğim iki santimle burayı birleştiriyorum. Burada da aynı şekilde iki santimle iç paçam dizimle beraber burayı da çiziyoruz. Belle dizimizi, pardon, basenle dizimizi de bu cetvelle çiziyoruz. Düz cetveli kullanacağım yerleri tamamlıyorum. Bakın. Arka ortamı da düz cetvelle çiziyorum. Şurayı hiç kaldırmıyorum bakın. Bu böyle kalıyor. Çıkarttığım dört santimi verdiğim dikiş payımı da burayla Birleştiriyorum. Bakın. Bu benim emniyet payım. Ola ki bu kısmım dar geldi. Buradan dikeceğimi biraz daha dışarıdan dikerim. Bu bize garanti pay. Emniyet payı dediğimiz bize garanti yani. Dar gelirse açarız. Şimdi gelelim ağımızın arkadaki çıkıntısını hesaplamaya. Biz ilk önce şuradaki şu ara mesafemizi mutlaka ölçelim arkadaşım. Kaç geliyor? yirmi beş buçuk. Bakın. yirmi beş buçuk. Bak şu önümüzdekiyle şu diz mesafesi. yirmi beş buçuk bakın. yirmi beş buçuğu buraya koyuyorum. Muhtemelen filizde yedi ya da sekiz santim çıkacak muhtemelen. Bunu bu şekilde kaç santim arkadan düşüyorsa ona göre ayarlayacağız. Bakın. Buradaki çizgimiz farklı, çıkarttığımız ağ farklı. Ama daha hesaplamadık, belki biraz daha fazlaya gidecek.
Kayacak.
Ne kadar fazla giderse orası o kadar aşağıya düşer.
İleri çıkıyor. Evet.
Basenimiz yüz otuz sekiz, altmış dokuz. Biz basenimizin ağ çıkıntısını arkada hesaplayacağız. Ben burada altı yedi santim bir veriyorum. yedi santim işaretim de çok güzel olmuş. Bakın. Kaç gelecek benim bu mesafe? En az altmış altı, şey altmış yedi ya da altmış sekiz gelmesi lazım. Bakın şu şekilde şu an mezroyu düz koydum. Ama şunun ikisinin ortasında parmağımı koyuyorum. Bakın parmağımı koyuyorum. altmış altı ya da altmış yedi şurasının gelmesi lazım. Bakın. Anlatabiliyor muyum? Bakın. Tam ne geldi? altmış yedi geldi. altmış dokuz da gelebilir ama biraz bol olur.
Geri gel.
Yani filizde yedi santim ağ çıkıntısı arkada yetiyor. Anladık mı burayı? Bakın mezroyu koyduk. Göz kararı dedim ki yedi santim yeter. Çünkü kumaş riklalı. Bakın. Buradan mezromu koyuyorum. Düpedüz. Şu ikisinin ortasına doğru parmağımı yerleştiriyorum. Dediğim gibi burası en az altmış altı altmış yedi gelmesi lazım. Bu şekil nasıl? Basenimizin ölçü alış şeklimiz.
Evet.
Bana burası çok iyi geldi. Şimdi <clears throat> rigayı alayım.
Şeyimizi alıyoruz. Biga cetvelimizi. Çok oyuntuyu içermeyecek şekilde. Bakın şu oyuntuyu çok fazla kullanmayacağım. Çünkü tam oturan bir pantolon değil. Bunu bu şekilde burayla temas ettiriyorum bakın. Anlaşıldı mı? Şimdi gelelim şu ağımızı nasıl çizeceğiz? Hani çoğunuz belki o yuvarlaklığı veremeyebilirsiniz. Ben şöyle göstereyim. Şimdi şurası benim köşe açım bakın. Şurası basen çizgimle arka ortası çekişim. Şuradan içeriye bir, bir buçuk santim kadar çıktığımız zaman bakın. Bunu ben elimle çizeyim, sonra cetvele göstereceğim bakın. Bu şekilde getiriyoruz. Nereye birleştiriyoruz arkadaşlar? Şu düştüğümüz, işaretlediğimiz yere. Anlatabiliyor muyum? Bakın. Burayla birleştiriyorum. Hani diyeceksiniz ki, aa bu ağ çok değil mi? Popomuz büyük. Anlatabiliyor muyum? Yani çoğumuzda yani kırk dört bedene kadar en fazla çıktığımız, eğer riklalıysa en fazla çıktığımız dört ya da beş. Maksimum altıdır. En fazla çıktığımız yani. Bu şekilde de ağımızı çizmiş olduk. Gelelim arka pensimizi ayarlamaya. Bir de arka belimizi çizmedik arkadaşlar. Burası benim tam yan dikişimin bitmiş olacağı yer. Burası bel yüksekliği arkada. Cetvelimin şu iç kısmını koyuyorum bakın. Şurayı koyamam. Burayı koyarsam burası aşağıya düşer. Bunu buradan koyuyorum. Ha çok çok şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Muhtemelen evinde belki böyle malzemesi olmayan vardır. İlla ki olacak diye bir şey yok. Bunu düz de çizebilirsiniz. Yani bir sakıncası yok. Anlatabiliyor muyum? Yani bizim elimizde aletlerimiz olduğu için bunları kullanmakta çekinmiyorum. Şimdi bunu da yaptık. Burayı da çizelim tekrar. Yine aynı aşağısını kullanıyorum. Burayla şuranın kavis şekli aynı. Siz göresiniz diye böyle tuttum. Değişmiyor yani kavisi. Ha orayı koymuşum, ha burayı koymuşum. Değişmiyor yani, anlatabiliyor muyum? Burada benim çok az bir şey yine potluğum oldu. O potluğumu bakın bunlar çok böyle sizi rahatsız edecek bir şey değil ama Söküp tekrar düzeltmektense keserken düzeltiriz, daha iyi olur. Şimdi aynı deminki anlattığım gibi buradan çizdiğim yerden komple aynı paça boyundan tutuyorum. Şeklime göre kesiyorum. Buralara şu şekilde mutlaka arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakın. Mutlaka bu çıtlarımızı hepsini atıyoruz. Bu çıtlar olmadan birleştirmeye kalkmayın. Değilse dediğim gibi dikerken boşta bulunur, altına mola verirsin. Ama çıtlar birbirine tek gelip dikerseniz daha güzel olur. Aynı şekilde çizdiğim gibi burayı bu şekilde pay vermeden kesiyorum. Bu benim normal dikildi miydi kendi ana ölçüsü kalacak. Arkadaşlar ben pantolon ölçüsünü başta vermem lazımdı. Aslında biz aldık ölçüyü ama siz daha net alasınız diye beli ince, baseni geniş. Dediğim gibi baseni elli dört elli altıya tekamül ediyor ama beli elli ikiye tekamül ediyor. Onun için ölçüyü sizin yanınızda alayım. Dün almıştı ölçüyü. Bakın. yüz dört beli var. Ben riklalı diye biraz oturtarak aldım. Aslında yüz altı şeyi gösterdim. Dün de öyle gösterdiler. Çünkü riklalı kumaş baya baya. Basenimizi alırken arkadaşlar bakın. Şu şekilde basenimizi çok popomuzun altına getirecek, altında olmadan bel yüksekliğimi nereden aldıysam bakın bel yüksekliğimi nereden aldıysam arkayı görüyorsunuz değil mi? Mezronun duruşunu. Nereden aldıysam basen ölçümü de o şekilde yerleştirmem lazım. Şu A düşüklüğünü bazen dün arkadaşımkini yirmi dört aldılar. yirmi dördü ben giymiyorum arkadaşlar. Çok bel düşük olur. Popo var. Göbek var. yirmi dört A düşüklüğü kesinlikle olamaz yani. Ben şöyle geçeyim. Heh. Yok yok, yan döneceksin. Şu mesafe bir yüksekliği nerede giyiyorsa mutlaka yan dikişten alınır boy uzunluğu. Buradan boy uzunluğu alınmaz arkadaşlar. Mutlaka yan dikişten boy uzunluğu almak gerekiyor. Şu A kısmım benim nereye geliyor bakın. Bacak arası nereye geliyor arkadaşlar? Tam otuz bir. Bakın A kısmı tam otuz bir. Diz boyum kaçsa elli altı. Boyum kaçsa on alıyorum. Burada da diz genişliğimizi kaç santim yapıyorsak bakın diz genişliğim. Gerçi bunları ben bir ara paylaşmıştım ama ama oturtabilirsiniz, açabilirsiniz, daha geniş yapabilirsiniz. O ölçüler size kendi zevkinize göre. Bizim için önemli olan bel, basen ölçüsünün muntazam alınması, en çok, en önemli olan şu A kısmının düşüklüğünü güzel ayarlamak lazım.
Buralara alırsak pantolonu kestiğimizde herhangi bir sorun yaşamayız. Eğer ki dünkü e, ölçüleri kontrol etmeseydim yirmi dört. O zaman ben buralara sürekli o ölçüye göre kessem, buralara sürekli korsaj şeklinde kumaş yerleştirecek.
otuz bir, evet. Ba- Bayağı var.
Değilse girmez. Burada kalacak pantolon boyu. Onun için dikkat etmek lazım. Kolay gelsin.